Bir kadın kocasının göğsünde bir Q R kod gördü. Merakla telefonundan tarattı. Kod bir videoya yönlendiriyordu. Videoda kocası vardı ama şifre nedeniyle devamını izleyemedi. O anda içinde şüphe kıvılcımları çaktı. Kocası bir kabin memuruydu. Gerçeği öğrenmek için ertesi gün kocasının çalıştığı uçuşa gizlice bilet aldı. Maskeyle kimliğini gizledi ve bilerek bilet bilgilerini de sakladı. Şansı yaver gitti, kocası onu tanımadı ve koltuğuna kadar götürdü. Kadın fark etti ki uçaktaki yolcuların hepsi güzel kadınlardı ve garip bir kahve içiyorlardı. Kocası ona da kahve isteyip istemediğini sordu. Bu özel bir hizmetle geliyor diyerek. Kadın meraktan kabul etti. Tuvalete gitmek için kalktığında uçağın içinde hareketlenme oldu ve o yakışıklı bir başka kabin memurunun kollarına düştü. Adam, ben de sana hizmet edebilirim dedi. Tam o sırada kocası kahveyle gelip bu kadına dikkat et dedi ve uzaklaştı. Kadın kahveden merakla bir yudum aldı. Bir sonraki an kocası anons yaptı. Tüm kabin ekibi hizmet için hazır olsun. İki kadın yolcu kemerlerini açıp bir kabin memuruyla tuvalete gitti. Kadın ilk başta önemsemedi ama kocasını da buna dahil görünce dona kaldı. Hemen önceki geceki Q R kodu ve videoyu hatırladı. Her şeyi anlamıştı ve kocasının gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya hazırdı. Fakat tuvaletin kapısını açtığında hiçbir gariplik yoktu. İçeri giren yolcular gayet normal şekilde tuvaleti kullanıyordu ve kocası dışarıda duruyordu. Kadın belki de fazla kuruntu yaptığını düşündü ve kocasını yanlış anladığı için utandı. Sessizce yerine oturdu ve uçak inene kadar bekledi. Ama inişten sonra kocasını bir kadın iç çamaşırı dükkanında gördü. Önce sessizce mutlu oldu. Demek bana hediye alıyor diye düşündü. Fakat gerçek kısa sürede ortaya çıktı. Hediyenin sahibi uçaktaki yolculardan biriydi ve ikisi birlikte prova odasına girdiler. Kadın gerçeği öğrenmek için peşlerinden gitmek üzereyken mağaza müdürü onu rahatsızlık çıkaran biri sanıp güvenliği çağırdı ve kadın dışarı atıldı. Peki gerçek neydi?